Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar hiç sormayın. Ben bugün Kayseri'de e, Yasemin Hanımcığımın yanına geldim, takipçim. Saygıdeğer takip Yasemin'im.
Hoş geldin canım benim.
E, teşekkür ederim. Evine davet etti.
Hı, evet, Allah razı olsun.
Evine geldik. E, çayını, pastalarını yedik, kısırını yedik. Allah iyi günlerinde yenilsin inşallah.
Ay onlarda hiçbir şey yok canım benim. <laughs>
Ee, arkadaşlar videolarında o kadar merak ediyordum ki. Çiçekleri görüyordum, kaktüsleri ne. Hep izliyorum izliyorum ama diyorum Allah'ım bir böyle canlı canlı kısmet olsa da görsem diyordum. Kız, kurban olduğum Allah var ya, kısmet ederse arkadaşlar dağı taşı deler gelir görürsün.
Evet, aynen.
Nasip çekti getirdi beni buraya.
Arkadaşlar merhaba, ben Yasemin, Sukulent Yasemin.
Evet.
Benim de kanalım var.
Evet.
Emoş'u zaten çok çok seviyorum, tanımadan seviyorum. Ee, çok şükür tanışmak kısmet oldu. Geldi buraya, Allah razı olsun.
Evet.
Daha da tatlı kendisi gerçekten.
<laughs> Teşekkür ediyorum Yasemin'im.
<laughs> Canım benim.
Sen de aynen öylesin. Bir de arkadaşlar hemşerimmiş, Adanalıymış Yasemin'ciğim.
Evet, Adanalıyım.
Onun için böyle.
Tamam.
Evet. Arkadaşlar şöyle işte sukulentleri, sukulentleri canlı canlı gördüm ya. Gerçekten bayıldım. Evine bayıldım maşallah. Allah güle güle oturmak nasip etsin.
Amin. Allah razı olsun canım benim.
Çok güzel bir apartmanda oturuyor. Ee, şey kapalı balkonu, bu çiçeklerin olduğu balkon güneş görüyor ama soğuk olduğu için e, kadıncağız ne yapsın, yine kapatıyormuş yani.
Çok soğuk, evet.
Kapalı balkonlara hiç güvenmeyin. O kadar soğuk ki anlatamam gerçekten.
Evet. Gece daha da soğuyor Emoş'cum.
Evet Yasemin'ciğim.
Gece daha da fena.
Biraz da sen konuş. <laughs> Konuşturmazsın.
Arkadaşlar bugün Emoş'un kameramanı benim.
Evet.
<laughs> Bana geldi ziyarete, sağ olsun.
Evet. <laughs>
Allah razı olsun. Ben gitmek istedim ama işte kısmet olmadı kendisini görmeye.
Evet.
Kendi gitmeden önce Allah bin kere razı olsun.
Sağ ol.
Geldi buraya, tanıştık.
Senden de razı olsun canım.
Çok sevindim gerçekten. Çok da seviyordum kendisini. Çok şükür kısmet böyleymiş.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Evet.
Tanıştık. Misafirim oldu sağ olsun.
Ay canım benim, çok memnun oldum. Ben de memnun oldum.
Aynen ben de.
Gurur duydum seninle.
Ay Allah razı olsun.
Allah vallahi inan ki şimdi bazı insanlar öyle deme.
<laughs> Hı hı.
Bazı insanlar kabul etmeyebilir. Yani görmeye, görüşmek istemeyebilir yani.
Yani
Olur ya. Her şey olabilir, insanlık halidir.
ya ben işte Emoş'cum.
Ha, yadırgamam ayrı konu.
Hı.
Hiç asla yadırgamam.
Ben seviyorsam görüşmeyi de isterim. Hani öyle şey yapamıyorum ikiyüzlülük gibi, yani nasıl diyeyim?
Ben de öyleyim işte.
Hani sevmediğim insanla zaten görüşmem.
<laughs> Aynen, ben de Mersin'de mesela takipçilerim geliyoruz diyorlar ya.
Ha ha. Ha ha.
Hemen kabul ediyorum. Çok seviyorum çünkü.
Hı hı. Ama sen herkese öyle. <laughs>
E, çok seviyorum takipçilerimi falan.
Hı hı.
Allah razı olsun.
Canım benim.
Çok hoşuma da gitti. Vallahi Yasemin'ciğim, Mersin'e geldiğin zaman muhakkak bir kapım var orada.
İnşallah. İnşallah Allah razı olsun.
Seni bekliyorum.
Gelirim inşallah Emoş'cum.
<laughs> Evet.
Allah kısmet eder de inşallah.
Şöyle sukulentlerimi de göster Yasemin'ciğim şöyle.
Ha ha. Şuradan başlayayım.
Benim kanaldan, evet. Kanaldaki arkadaşlarım görsünler.
Hı hı.
Ayrı ayrı cinsleri var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çok fazla.
Adlarını ben bilmem. <laughs> Maşallah doldurmuş evin içini dışı.
Salon.
Sanki bahçe gibi yapmış evi.
Evet.
Biraz da yazın da düzeltir biraz şöyle.
Yazın e, diğer balkonumda var ya, yarısında en azından.
He, olmazsa şu duvarlara bir çiçeklik yaptır Yaseminciğim.
İşte evet Emoş'cum onu istiyorum.
Ha.
Bakalım eşimden bekliyorum. Biraz eşim ihmaldir.
<laughs> Olsun. İnşallah o da.
<laughs> İnşallah olur da yaptırır. Duvarlara da çünkü hani istiyorum.
Aynen. Aynen aynen inşallah canım benim.
Yani yoksa şey diğer türlü artık hiçbir yer almıyor.
Evet. Arkadaşlar hepsi çok güzeller maşallah. İsimleri bilmiyorum.
Arkadaşlar bunlar rainbow.
Evet.
Pembe olanlar pembiş.
Sen isimlerini söyle. Ben bilmiyorum.
Aha. <laughs> Bunlar pulvinatalar.
Takipçilerim görsünler.
Bu şekilde mor oluyorlar. Bu da opalin arkadaşlar, tamamıyla lila rengini alıyor bu da. O kadar güzel oluyor ki pembe ile lila arası.
Evet şu.
Ama işte güneş göremediğinden bizim burada. Benim şimdiye kadar hep salondaydı çiçeklerim.
Ben bir de şunları seviyorum Yaseminciğim. Tamam orayı da gösteriyorsun ama şunları.
Hı hı. Evet onlar da değil mi?
Ya he. <laughs> Allah'ım kurban olayım Allah'ım neler bitkiler yaratmış.
Çok güzel duruyor bordo renginde. Allah'ın hikmeti işte. Daha da renklenecek arkadaşlar. İşte güneş görmesi gerekiyor. Sukulentlerin en sevdiği şey, e, çok fazla güneş görmeleri.
Tabii ki tabii ki. Evet.
Yoksa hem büyümeleri duruyor, e, gelişmeleri falan bayağı bir etkiliyor.
Elbette soğuk işte soğuk oldu mu İnsan donuyor.
Çok soğuk işte, evet.
Çiçekler ne yapsın vallahi.
Değil mi? <laughs> Aynen. Akşamları üstlerini kat kat örterim arkadaşlar, çocuk gibi.
Evet.
Sabah kalkınca hemen ilk işim bir bunları kontrol ederim.
Ya. Benim gibi.
Vallahi evet.
<laughs> Ben de öyle.
<laughs>
Hemen gece zaten uyumuyorum ya sabaha kadar Yasemin.
Sen evet uyumuyormuşsun da.
Gece sabaha kadar çiçek dikerim evin önünde. Gerçekten yalan değil.
Ay. <laughs>
Komşularım bir size görse anlatsa sabaha kadar onları düzeltirim. Çiçekleri dikerim. Biraz torunlar olunca torunlarla işte ilgileniyorum.
Ay. Ha.
Tam da önem veremiyorum açıkçası bazı yerlere.
Ben yok gece dışarı çıkmayı bile korkarım. Öyle korkak bir insanımdır.
<laughs> Yok ben korkmam.
<laughs>
Alışığız iyice.
Ha.
E, o oturduğum evde kirada oturuyorum. otuz iki otuz üç senedir orada oturuyorum.
Hmm.
O evde, aynı evde.
Ha, alıştın tabii.
Çok alıştım, çok.
Ha ha.
İlk köyden geldiğim ev orası çünkü benim.
<clears throat>
Körükene gördüm.
Mahalleye, or çevreye, komşulara.
Evet. Aynen.
Arkadaşlar şöyle bir genel gezdireyim.
Evet, evet. Yasemin'im sen gezdir görsün daha takipçilerimiz. Yardımcı oluruz.
Takiplerinizi bekliyorum.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
İnşallah.
Şöyle balkonumun her tarafı dolu arkadaşlar. Salon dolu. Daha salonda da var.
Evet.
Onlar da çıkacak bakalım inşallah.
Çok güzeller maşallah. Allah güle güle büyütmek nasip etsin.
Amin. İnşallah Allah razı olsun canım benim.
Vallahi harika, çok güzel.
Burada böyle balık kasalarına diktim artık arkadaşlar.
Bakın ne güzel yetişiyormuş balık kasalarında.
Saksı, evet, bunu aynen ben de çok duymuştum.
He. Çok güzel yetişiyormuş, duydum.
Gidip gidip balıkçıdan istedim.
Evet, çok iyi yapmışsın.
<laughs> Sağ olsun. O da verdi de balık kasalarına diktim.
He. Aynen.
Daha çok şey, e, hani kışın da sıcak tutuyormuş.
Acaba, ha ben de ondan diyorum.
Hı hı.
Acaba sıcak tutuyor falan.
Evet Emoş'cum öyleymiş.
Hı hı.
Yazında serin oluyormuş.
Evet. İşte onun her için demek ki.
Evet. Etkisi oluyormuş onun.
Evet. Şimdi büyük seralara soba falan kuruyorlar. Toprak altından soba boruları falan gönderiyorlar.
Hı hı. Evet.
Ama bizler ne yapak?
Bizler aynen. Hadi balkonu nasıl ısıtacaksın?
Ee, bir bilseler şöyle yetiştirebildiğimizi, vallahi inanmasın çok zor.
Hı hı.
Görmeyenler, bilmeyenler arkadaşlar gerçekten bilmez.
Evet.
Ama şöyle Yasemin'in şeyini gördüm ben de hele apartmanda te altıncı katta. Vallahi helal olsun dedim. Takdir ettim yani.
<laughs>
Emeğine sağlık inşallah.
Sağ ol. Allah razı olsun. Yani zor oluyor ama işte insan sevince, değil mi?
Şöyle. Sevince her şey oluyor değil mi?
Sevince yapılıyor.
<laughs> Evet, doğru.
O zaman gözüne gözükmüyor inan ki.
Evet.
Zorlukları, sıkıntıları falan.
Aynen aynen.
Şöyle biraz da hızlı geçiyorum ama çok şey yapmamak için.
Olsun, hızlı geçme, fark etmez. Yavaş yavaş gösterme, takipçilerimiz görsün.
Hı hı.
Allah izin verirse.
Burada böyle kaktüsler de var biraz da.
Ha, bu kaktüsler beni çok korkutuyor arkadaşlar.
Kaktüsler çok. Evet.
<laughs> Elime diken battı. Hala elimden çıkaramadım.
Hmm.
Şuram acıyor komşunun şeyinde.
Bir dikmiştin herhalde değil mi o komşuna?
E, komşunun şeyine yardımcı oldum.
Ha ha. Evet.
Elime batmış, şimdi acıyor. Parmağım kaç ay, zaman oldu onu çekeli.
Hmm.
Oysa. Bunlar işte bir, böyle renk renk açtığı zaman da ben çok seviyorum.
Hı hı.
Bazı videolarda hemen çiçeklerini koparıyorlar ya, sevmiyorum öyle ya.
Baharda işte. Hı hı. Ama işte Emoş'cum şey, eğer koparmasan bu sefer e, kendi formu bozuluyor.
Ha, onun için mi kopar?
Hı hı.
Ama çiçeği de görmeyi çok seviyorum.
O yüzden aynen çiçekleri aslında çok güzel oluyor ama bak bir tanesi de şurada.
Evet.
Dur dur.
Yine mi durdu? <laughs>
Şimdi geri başlattım. Tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben bugün biraz böyle acemice oldu.
E, olabilir, olabilir.
Şu da öyle işte çiçek açacak. Onu ben de bak koparttım.
Hı hı. Şurada da var. Şu. O abi, e, ay çok güzel maşallah.
Hı hı. O da. O da aynı.
Mesela şundan e, şeye diksen, saksıya diksen, saksıyı hep kaplar değil mi Yaseminciğim?
Hı hı. Kaplıyor bunlar evet.
Ha, belli zaten.
Hı hı.
He.
Çoğalıyorlar işte yavru veriyor hepsi de.
Aynen. Gerçekten çok güzeller.
O yüzden sukulentler hem dayanıklı arkadaşlar.
Arkadaşlar bak ufacık ufacık Yasemin'ciğim şurayı gösterebilir misin?
Hı hı.
Arkadaşlar ufacık çiçeklenmeye başlamışlar. Şuna bakın.
Hı hı.
Demek ki yaz geldiğinde daha çok güzel e, açacak bunlar.
Bir de renk alıyorlar.
Hı hı.
Yani şu anda mesela hiç e, Kayseri'de güneş göremediklerinden renkleri kalmadı.
Evet, evet, aynen.
O zaman çok güzel renkleniyorlardı.
Vallahi helal olsun Yasemin. Şu ufacık yerde var ya böyle şeyler yapmışsın ya maşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun. <laughs> Şöyle geçeyim yine.
Allah nazarlardan esirgesin, kurban oldum Allah.
Amin, amin. Allah razı olsun.
Sana kolaylıklar versin ya Rabbim.
Sen tarafa gel istersen yine.
He, mis gibi yapıyorsun.
Arkandan yüzünü alayım, güneş şey olmasın.
Ellerine kollarına sağlık. Para ağacı. Arkadaşlar bir, bir şey diyeceğim de bir sürü çiçek verdi Yasemin'cim hediye.
Olsun. Onların lafı mı olur?
E, vallahi çok çok teşekkür ederim Yasemin'im ya.
Aşk olsun. <laughs> Rica ederim.
Ben yani çiçek için gelmedim.
Benden hatıra. Ya biliyorum Emoş'cum.
Sadece seni görmeye gelmiştim. Ama çiçek de arkadaşlar hediye ettiler.
O benden hatıra.
Ben e, Mersin'e vardığımda dikerken yine videosunu çekeceğim Allah izin verirse.
Hı hı.
Çok çok teşekkür ediyorum Yasemin'im.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum geldiğin için.
Allah razı olsun. Allah gönlüne göre versin senin inşallah.
Amin Emoş'cum, senin de öyle inşallah. Allah razı olsun senden de.
Evet, söyleyecek olduğum bir şeyler varsa söyleyebilirsin Yasemin'ciğim.
Arkadaşlar e, bana da beklerim kanalıma.
Ha, evet. <laughs> Şey, kanalın ismini bir daha tekrarla.
<laughs> Emoş'u da zaten e, Sukulent Yasemin.
Evet.
Emoş'cuğumu da her zaman çok seviyorum. Çok gerçekten mükemmel bir insan.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet arkadaşlarım, sayın takipçilerim, e, Yasemin'cime yardımcı olursanız gerçekten çok sevinirim. E, memnun kalırım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Biliyorum ki sizler o kadar kalpleri güzel takipçilerim var ki anlatamam.
Evet.
Muhteşemler inşallah. Burada artık son vereceğim. Sizlere Kayseri'den sevgiler, saygılar gönderiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar.